Gerçekten şu kıyafetle geleceğine inanamıyorum Haluk.
Davete gitmiyoruz. Alt tarafı yemek yiyeceğiz.
İyi de sevgililer günü yemeği yani. Ne demek alt tarafı yemek yiyeceğiz?
Yani öyle bir kural mı var takım elbiseyle gidilecek diye?
Hayır ama insan azıcık özenir.
Kapıya bak, kapıya bak.
Bak şimdi göreceksin Tuna'yla Gönül nasıl giyinmiş.
O zero olduğu için.
Merhaba.
Merhaba, ne güzel musun Gönülcüm?
Sen de öyle.
Tunacığım.
Ne var ne yok?
İyiyim, iyiyim bak.
Ne haber Haluk? Böyle mi geleceksin abicim ya?
Öyle sağ ol.
Bu ne kıyafet?
Hasbinallah ya Rabbi ya Resulallah.
Bu ne yani?
Kıyafet.
Böyle kıyafet olur mu Tuna'ya? Baksana nasıl şıkır şıkır giyindi. Ben şıkır şıkır giyindim.
O zero olduğu için öyle. Allah Allah.
Olur mu canım böyle bir şey? Bir özenseydin bari.
Hiç öyle bir şey yok. Bu özenilmiş hali. Sanki sevgililer günü böyle şey var. Kıyafet mecburiyeti var. Öyle bir şey yok. Sen zero olduğun için böyle giyiniyorsun.
Gönül, Sultanımdan haber yok.
Ben de aradım, geri dönmedi.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, herhalde gelirler birazdan.
Siz ne piçilleşiyorsunuz orada?
Bir şey yapmıyoruz canım.
Böyle piçil piçil bir şey söylüyorsunuz birbirinize.
Ha, Sultan Hanım acaba ne giydi dedik.
Hı.
Ya ne giydiyse giydi ama taktınız milletin ne giydiğine ya. Biraz sonra gelince görürsünüz.
Hı.
Gelirlerse görürüz.
Ha?
Hı?
Hı?
Hı? Gelince görürsünüz diyorum işte.
Hı.
Hı.
Ha.
Geldiler galiba.
Evet.
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Dünür.
Hoş bulduk Dünür.
Sultan Hanım nerede Rıza Bey?
Ha, evet, nerede Sultan Hanım?
Sultan Hanım nerede?
Evet.
Nasıl?
Ha, burada yok mu?
Siz beraber değil miydiniz Rıza Bey?
Yo, sabah erken çıkmış. Bana da mesaj atmış dünürlerde buluşuruk diye.
Konuşmadınız mı gün içinde?
Yo, konuşmadık.
Ha.
Merak etmeyin canım, birazdan gelir.
Gelin.
Dur bakayım, bir arayayım ben onu.
Arayın.
Arayın siz.
Kaçırılmış olmasın.
Ha? Ne diyorsun sen Tuna? Allah korusun, ne biçim sözler yani bunlar?
Ne alaka oğlum?
Bir an şey oldum yani. Olabilir gibi geldi. Yani olur ya.
Sadece hatırlatmak istedim. Yarın ne olacağımız belli değil. Bugün görebiliyorken gece çökmeden görelim gündüz gözüyle tüm güzellikleri.
Gönül.
Hı.
Gece Sultan Hanım'ı kaçırmış olmasın?
Meltem, rica edeceğim, aklına böyle şeyler getirme ya. Sinirim bozuluyor lütfen.
Tamam ama bir hatırla. Sultan Hanım aradığında ne dedi?
Ne dedi?
Hazır görebiliyorken çocuklarını gör dedi. Bana da yarın meşgul olacağım dedi.
Öyle düşünme lütfen.
Ben Haluk'a söyleyeceğim.
Lütfen söyle, hemen söyle. Böyle olmaz ya.
Haluk,
Ha?
benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Kimsiniz?
Sultan Tünür ben Emine Zu.
Ah Sultan Hanım. Ah, neredesiniz?
Evet, neredesiniz Sultan Hanım?
Ay bütün gün sizi aradık, ulaşamadık.
Sultan hayırdır ya abi yüzünü niye kapattın?
Kapattım çünkü bütün gün ha bununla uğraştım.
Ah Sultan Hanım.
Kremler.
Kremler dün akşamüstü gelmişti bünyeden. Ben de bugüne etkisini göstersin diye bol bol sürdüydüm.
Belli.
Ah Sultan Hanım ah! Bir laf dinlemiyorsun ki.
Ay hepsi senin içindir Rıza.
Doktora gittiniz mi Sultan Hanım?
Gittim, gittim. İlaç verdi. Birkaç güne geçecek inşallah. Ama bu akşam bütün fotoğraflarda şapkalı olmak zorunda.
Neyse canım, verilmiş sadakanız varmış.
Ama yani ya hakikaten yüz bu canım. Kalıcı bir şey falan olsaydı Allah korumuş yani öyle söyleyeyim. Ayrıca ben kaçırılmadığınıza da sevindim onu da söyleyeyim yani.
Oy. Beni kim kaçırabilir?
Hadi çıkalım artık. Geç kalmayalım.
Meltem, sen bana ne diyecektin?
Ben?
Hadi Gönül.
Şey diyecektim. Zeynep Emine ile kalıyor bu akşam diyecektim. Emineciğim ya sağ ol canım benim. Seni de böyle şey yaptık, akşam evde kalıyorsun.
Oh, olur mu hiç? Yani daha iyi bir planım yoktu. Hüseyin de kendini zaten yalnızlara adadı bu akşam.
Zeynep odasında kitabını okuyor ama o birazdan orada sızar kalırsın. Işığını kapatırsın, göz kulak olursun.
Tabii canım merak etmeyin. Siz bol bol eğlenmenize bakın.
Hadi Haluk. Hadi Haluk.
Haluk.
Hadi.
Hadi Allah Allah hadi. Geç kaldık hadi.
Hadi Tünür hadi.
Hadi hadi.
Ceketimi alayım.
Şurası. Burası.
Ben burada restoran falan göremiyorum Tuna. Nerede hani?
Burası gibi görünüyor ama.
Emin misin oğlum? Şekerci yazıyor.
Evet.
Ben de bana yolladıkları konuma bakıyorum. Burası gibi görünüyor.
Bir şey söyleyeceğim çocuklar. Burada hep evler var, restoran falan yok ki.
Alt kat mı diyorum acaba? Hani apartmana mı girip bir şey yapsak mı acaba?
Yok canım.
Oğlum burada incin top oynuyor ya.
Ama
Ya burası hiç öyle bir eğlence mekanının olacağı bir mahalleye benzemiyor yani Tuna.
bak ama konum Haluk. Meltem seninki de aynı değil mi konum?
Aynı aynı burası.
Önümü göremiyorum. Neredeyiz Rıza?
Ya önünü görmen gereken bir şey yok zaten dur.
Haluk.
Ne oldu?
Yok baktım yani öyle ne böyle eğlence mekanına ne restorana benzer hiçbir yer yok.
Tuna arasana şurayı.
Arıyorum da devamlı meşgul.
Yok ben de arıyorum. Gönül habire meşgul.
Ya şu evlerin birini kapısını çalıp abi sorsak mı?
Dur ben hallederim şimdi. Hanım! Hanım!
Ya bu böyle bağırarak olmaz.
Nasıl yapacağım?
Dur, biz de soralım.
Hadi merhaba. Siz de bu sevgililer günü kutlaması için mi geldiniz? Evet.
Neresi acaba siz biliyor musunuz?
Yok kardeş biz de bilmiyoruz.
Adres burası gözüküyor.
Evet ama burada hiç eğlence mekanı falan yok. Baksanıza.
Yok. Bu arıyoruz meşgul.
Aha. Arkadaşlar şöyle ki biz gayet güzel dolandırıldık.
Yok artık.
Öyle.
Tuna.
Bence Tünür doğru söylüyor.
Nasıl böyle bir şey yaptın Tuna?
sen nereden buldun ki şimdi burayı?
Yani.
Halimize bak herkes oraya.
Bir şey söyleyeceğim, sen telefonla yapmadın mı rezervasyonu? Nasıl yaptın yani şimdi? Ben anlamadım ki.
Herkes öyle yaptı.
Öf.
Paramızı da ödedik.
Neyse ki yüzümü kimse görmedi. Çok mutluyum.
Ya Sultan, adamlar bizi dolandırmışlar. Gecemiz rezil oldu. Senin derdine bak ya.
Trend topik olmuşsunuz, tebrik ederim.
Ya bizim gibi kaç kişiyi dolandırmışlar.
Bütün sosyal medyada bu konuşuluyordu bu akşam.
Bu zero yüzünden. Akşam akşam böyle sokak sokak restoran aradık.
Hiç bilmediğin etmediğin restorana yer ayırtıyorsun Tuna.
Niye üstüme geliyorsunuz ya? Ben bilerek mi yaptım? Ben güzel bir ya böyle sevgililer günü olsun diye. Çok beğendim. Yani insan şey yapar mı yani öyle? O yüzden yaptım yani.
Tabii çok şey oldu. Hayır yani parama mı yanayım? Böyle sokak sokak senin peşinden sürüklendiğime mi yanayım?
Kim o Haluk?
Sertaç görüntülü arıyor.
Bence sen Sertaç'a yan abicim.
Niye?
Hakikaten niye?
Efendim?
Haluk Bey, Paris'ten selamlar. Herkese selamlar.
Merhaba Haluk Bey. Ay çok teşekkür ederiz Sevgililer Günü Hediyeniz beni çok mutlu etti, çok.
Paris çok güzel efendim. Size ne kadar teşekkür etsek az.
Evet. Ay siz nasılsınız? Eğleniyor musunuz?
Çok.
Oldu o zaman. Biz sizi tutmayalım. Tekrar teşekkür etmek istedik.
Eyvallah.
Bu neydi şimdi?
Evet, ne bu? Söylesenize.
Haluk. Hayır inanamıyorum sana yani. İnanamıyorum Haluk. Özlemleri Paris'e göndereceğini biz gitseydik ya.
Zero'nun fikriydi. Zero'nun ayarladığı mekanda yer bulamayınca böyle bir çözüm bulduk yani.
Özlem'le Sertaç Paris'te fink atıyorlar. Biz burada kös kös oturuyoruz. Pes Tuna, pes.
Üstüme gelme ne olursun Gönül ya. Zaten sinirlerim bozuk. Vallahi ağlamak istiyorum yani.
Ağla o zaman.
Aman boş verin bu sevimsiz konuları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.